Bir çocuk vardı.
Zaten simit vardı. Kolumu nereden
Çocuk böyle
Hepinize merhaba arkadaşlar.
çıkaracağım?
karışıyordu. 5 kişi 6 kişi
Bugün sizlerle Minecraft'ta birlikte video çekeceğiz.
Her yer belli oldu.
Boran aşağıda mısın?
Güvenliği öyle.
Evet.
Neyse videoya geçiyoruz.
Abi bizde şeydi yani.
Ben Wither Bunny olmuşum yanlışlıkla.
Sıra
Yok kapıda oluyor ya işte.
<laughs> Abi sen burada Steve gözüküyorsun.
Yeter artık da gitsin.
Ne bana ne bana ne.
Öyle olmuyor.
Ana.
Tam kolum vardı bu arada.
Neyse.
Abi bizde mesela şey vardı, kızlar vardı ve bayağı böyle bir şey
Oo bakın. Kafamı ne yaptım? Ya bir git
Hello.
açıyorlar ve açamıyorlar yani
Boran ya.
Lan.
sıfır.
Ben şey yaptım kolumu
Şeydi, herkes dönüyordu mesela kız
Dur bir. Sen.
Dur ne yapacağım şimdi?
Öyle değil ya. Ben şöyle kolumu içinden çıkardım.
Haç Deniz oyuna katıldı diyor.
Yok kimseyi arkaya döndürmediler.
Dur bir dakika.
Çıkartamıyordu. Öyle.
Çıkın ondan şey ben şöyle içimden çıkarttım. Açmak zorunda kaldım maalesef ama atlet var.
Dur. Tamam şimdi oldu.
Atlet var. Sorun öyle açılmaması zaten.
Durururum dum dum dur. Neredesin? Aa içinden geçtim. Sana vurmak istiyorum ama vuramıyorum. Neden neden neden? Oh sana oğlum. Aha.
Sen gel.
Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm birader. Aleyküm selam demiyor bile.
Saklambaç oynayalım ne dersin?
Kanka ben kendi karakterime geri döneceğim.
<laughs> Nereye gittin? Lan nereye gittin? Oğlum nereye gittin?
Lan buradayım buradayım.
Lan oradasın. <laughs>
Withered Bunny'yim şu an.
Abi niye biz zaten buranın
Ben de Steve
Lan!
sıcak yok.
görmüşüm.
Kanka kanka.
Pembem.
Nereye?
Sen beni Withered Bunny mi olarak mı görüyorsun yoksa?
Pembiş pembiş abla.
Hayır, Steve olarak görüyorum seni.
Yağmurlu günlerde de öyle.
Harbi mi? Ben onu fark etmedim.
Kanka.
Biz bir ara
Kanka bu ağacı hiç
Arkandayım.
buramı aldım.
gördün mü?
Eve bu şekilde geldik biliyor musunuz ıslanmasın diye.
Oha. Oh my god.
Çok garipti. Oluyor ben yürüyorum bunu sürüklüyorum.
<laughs> Kanka senin adın neydi bunda?
Kar yağınca falan
Ya çok eğlenceliydi.
Açgerdani. Lan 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 lan.
Ben çok eğlendim.
ya.
Buradaki en büyük problem kar yağmaması.
Kar yağmıyor biz bir yok zaten.
Karakteri düzenledi.
Ayak bastı. Teşekkürler.
Karakteri düzenleyeceksin oğlum.
Burada yağmur yağıyor. Güneş açınca da yüzüm kızarıyor biliyor musun?
Daha fazla al ne? Bu neymiş acaba?
Şimdi burada doğal yollarla kızartmamız gerekiyor.
Bu neymiş acaba?
Ekstra bir faaliyet yok.
Neyse.
Dımız dımız dımız.
Kar falan bulamıyor.
Burada.
Şey, şans olarak değerlendirdiğimiz şey
Bekle bir.
Yeah.
kalıp benzer şey.
Kanka yüzümü kamera büyüklüğünde yaptım bak.
Evet. Şans olarak insanların onu birleştirip kar diye.
Şey, şanslı insanlar balkondan sürekli şeyleri böyle etmeye çalışıyorlar o kadar.
Çık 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 çık.
Mesela bizde dolu yani buz yağıyor bildiğin adam kar diye üstüne.
Bu ne be? İçeri al. Lan!
Bizde oluyor böyle şey. Yiyorlar falan kar yiyoruz diye.
Çık buradan.
Bak kar falan yapıyorsun.
Karakter
Buz lan o buz
Lan sana
kaydedildi dedim.
falan.
vuramıyorum.
Yani burada bırak kar
Allah.
Kanka dur, hala Withered Bunny miyim ben?
Ben hiç kar görmedim mesela.
Yo.
Karakter.
Kılıfını boyadın mı?
İzmir'de bir kere yağdı hiç oynamadım.
Lan içime mi girdin lan?
Boyadın mı?
Ben
Antalya'da kar yağmış
Lan hala Withered Bunny'yim.
Lan ben kendime bakayım.
hatırlıyorum. Antalya'da mı?
Ben
Evet ya.
E ben de bitirip banayım.
Antalya'ya. Evet, senin o zaman mantıken de olmamış oldu.
Neyse hadi evi yapalım kardeş.
Ama biliyorum ya.
Ay evet ben Annem
Zeytin yapmıştı ben.
Ya bayağı küçük çünkü senin o an orada.
Arkadaşlar birazcık ses çıktığından özür dileriz.
Hayır, bildiğin işte tarih, ben çok iyi hatırlıyorum o günü.
Şu anda ablamız
Şükran vardı
Kanka
falan bağırıyor.
biraz. Var.
Neyse. Kanka seninki farklı.
Hayır var.
Ha?
Normal bir sayfa aşağı inmişti.
Kanka ben ev yapmaya gidiyorum. Bir yer bulacağım.
Tamam kanka, ben dolanacağım.
Burada yağmur yağar sadece.
Peşimden gel. <laughs>
Boom.
Yerler kardı falan böyle tabii karı yeni
Nereye gittin?
Ben lan Steve, nereye gittin Steve?
görüyorum. Daha 3 yaşında falan veya 4 yaşındayım.
<laughs> Sensin o tepe.
Işınlandı. Kanka nasıl ışınlandın?
Hatırlıyorum 3 veya 4 böyle bir bakıyorum böyle.
Ben ne bileyim.
Allah'tan o süreciden sonra oynamıştım herhalde.
Şimdi bana bak. Bana bak, oralardayım.
Neredesin kanka?
Bak oralar. <laughs> Bak oradayım. Bana bak şimdi.
Tamam bakıyorum.
Neredesin lan? Oradasın.
Şapşal buradayım salak.
Efendim.
Salak buradayım salak.
Alma, getir yanına getir.
Salak yürü git yürü.
<laughs> Ev yapacağım ben.
İyi, ben dolanacağım biraz. Tavşan avlayacağım.
Kardeşim zaten yaratıcı moddasın. Niye tavşan niye?
Şaka yaptım. Sadece kaşındı, Allah kahretsin.
Su var mı diyor yoksa su isteyecek kız annesinden.
Ha, anam bilmem getirecek mi?
İptal ölüyor musun?
Anama söyleyeyim de ben
Yok ya, burası olmaz.
Lan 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 lan. Oha zehir. Bu ne zehir? Zehir.
Zehirledim seni.
Aa!
Sana zehir oku attım çünkü.
Aa! Kulak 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 kulak. Senin Allah belanı versin ya. Ha.
Anne su getir.
Ne biçim kardeşsin sen ya?
Oğlum ben senin kardeşin değilim ki.
Kardeşimsin.
Ha, tamam.
Getir la Ece geldi pasta ekmekleri gel.
Neyse. Ben bir tane ne olsam acaba?
Yine evde yapabilsem evde yaparım.
Ecrin.
Ya gel kanka bana yardım et ya.
Özgür teyze yok.
Dur, elmas şey nerede? Elmas bloğu.
Evet ya, 12'ye kadar oynattılar.
Ya kardeşim yanıma gel yanıma. Bana yardım et.
Kanka tamam geleceğim.
Ay kazanmış.
Gel.
Ev türümüz nasıl onu bilmiyorum.
Neyi?
Elmas.
Neyi kazanmışım ben? Hayır.
Bir katlı.
Evet.
Ya biz değil hiçbir zaman kazanamadık.
Bir kat. Kanka buraya neden elmas koydun?
Ben okey yaptım ya.
Saçmalama be. Ama en çok ben bana mı göre ben?
Bilmiyorum ya, olmadı.
Annem yardım etti sana gülüm.
Olmamıştı da. Oha, kendimi görüyorum.
Annem sana yardım etti.
Ya hayır, kazanamazsınız değil, anla şunu.
Kendime geliyorum.
Annem sana yardım etti.
Ben illa
Hayır.
Lan yürü git oğlum.
ortaklık çok iyi hatırlıyorum
Bak çekil.
Annem dedi Nehir'e yardım edeyim falan
kazandım.
Anlamıyor.
dedi. Yardım etti sana.
Pis şerefsiz.
Börekleri yemek istiyorum ama.
Sonuçta kazandım mı? Kazandım.
Neyse oyuna kimi
Lan
Hiç oyun
davet?
Seve.
kazanmak oyun kazanmak anlamına gelmiyor.
Neredesin?
Lan bir git.
Toplu turları kazanmak gerekiyor.
Bak oğlum.
Bunu biliyorsun. Hayır ya, tek bir kere
Lan.
Bana ne, ben bunu istiyorum.
kazanmadım. Bir kere kazandım arkadaşlar.
Bana ne, ben
Lan üstüm.
3
al.
İyi güzel yapsak hani.
yetmiyor. 3'ten de düşmeli oynuyor.
Lan bir şey oldu.
3 yetmez.
Alındı.
Hadi iyi güzel
Daha fazla
Yeme artık daha
yapsak ya.
al.
ne Niye biz kazandık diye hatırlıyorum.
Kaç school buddhist ne?
Yok.
Bu ne? Bu ne? Ford mu?
Kendi takım arkadaşına dahil olmak üzere kaybettiğinize inanıyoruz ama neyse.
Birinci ifade yok. Üçüncü ifade yok. Dördüncü ifade yok.
O da orada yemeye çalışıyor.
Beşinci ifade yok. Altıncı ifade yine yok.
Vardır artık. Öleceğim şimdi.
Site gitmeden ölemem.
Dururum. Dururum. Neyse.
Heyecanlı mısın?
Bu kadar kazandım olmaz.
Kanka.
Nasıl seneye?
Ben eçker olmak istiyorum.
Oğlum ben üç kere oldum ya. Bak
Kanka tamam eçker oldum ben de eçker oldum.
ben de üç kere oldum.
Kanka tamam.
Ama şöyle hani bunun belli ayları var.
Bu kanka beni ne görüyorsun, eçker mi?
Belli ayları var. Hani her ay çözmezsin.
Bak şimdi bana bak. Bana bak şimdi.
Mesela konuların belli bir birikmesi gerekiyor soru çözebilmek.
Bana bak bana.
Tamam bakıyorum.
Bak şimdi.
Yani mesela diyelim 2000 TL
Steve
Dur bir
gördüğünde 2000 lira
olarak.
dur bir. Bak bir.
başlayamazsın.
Bak şimdi.
0 ile 300 arası değişen miktarlarda soru çözüyorum.
Bak.
Aynen, her zaman öyle olur
<laughs>
Dur
zaten.
Gördün mü?
kanka.
Ben hiç 300'ü görmedim biliyor musun? Neredeyse hiç göremedim.
Dur kanka bak.
<laughs>
Ama ben şöyleydim.
Ne diyeceğim?
Sen.
Oha. Ben 6 çözüyorum.
<laughs>
Yani mesela şöyle ben iyi kitaplardan çözüyorum.
Deva devam.
Böyle mesela
Boş kitaplar aynı zamanlardı.
Elmas bloğu nereye koyacağım ben şimdi?
Ben karantina döneminde çok fazla
Kardeşim ben sen sadece yerlere kazanıyor mu?
Bir de sürekli evde değil.
O kadar.
Evet, okula gidiyordu. Ben okula gitmedim.
Bir de şey var mesela.
Kanka blokları da ben koyayım.
Benim okuldaki öğretmenlerim falan vardı.
O zaman evin ahşap parkeleri benden sorulur
Okula gideceğiz, dershaneye gideceğiz yani.
Sen dershane
evin.
Yani ben de eve gelince ders çalışmak için
Mets for Minecraft P'yi niye yüklemiyorsun lan?
zaten
başladım.
Blok kırdım yanlışlıkla.
matematiği fenden alsan yeter bence. Diğerlerine gerek yok. Matematikten ben de aldım. Gök hocam
Ne de ben de yardım edeyim sana.
Kanka sen kaz, ben koyuyorum.
Ya ya şey ya, tamam sıfır oldu, hiç sıfırı çözmüyorum. İlla daha fazla çözüyorum. O kadar da değil ama düzenli
Pardon kanka.
Ya
tam olarak bazı günler mesela çözmek istemiyordum ama
Tamam. Tamam.
aynen.
sürekliydi bazen.
Ya mesela bir gün hiç çözmek istemez yani yatar.
Tamam. Tamam.
Ayşenur abla 7.
Tamam.
sınıfı salayım mı? Herkes öyle diyor. Bu da öyle diyor, bu da öyle diyor.
Sağ ol ya, 7. sınıf en eğlenceli geçen yıldır.
Sal diyorlar bana. Beni korkutuyorlar. Ben
Lan kanka blok koyacağım.
Akşam oluyor.
Seneye zaten sıkacağım.
Dur say ben yapıyorum.
Sabah yapalım mı?
İyiyim sen.
Sabah yapayım.
49.000 olarak.
İyi, ben karşıdayım. Ne yapıyorsun?
Daha da mı koyacağız?
Yani
Kanka daha yüksek ev yapalım.
şey değil yani.
Kanka bir yer, bir kat yapalım.
Salmaktan kastım ne? Hiçbir şey yapmamak mı yoksa çalışmaktan kastım full ders çalışmak.
Bana ne kanka ya, bir kat az olur. Aynı yatakta uyuyacağız, inanabiliyor musun?
Yani orta yani şimdi. Ders çalışmam yani.
Orta Ortaysa
Yap.
Ha, babam geldi.
Ne bekliyorsun?
Ne bekliyorsun?
Lan ne yapıyor? Oğlum benim bloklar. Ben yapıyorum buraları.
Bir yanlış, iki yanlış.
Sen bak buraya yap.
Belli olmaz önemli zamanlarında.
Sen buraya yap. Kanka. Sen buraya yap.
Ezbere gidelim.
Kanka sende farklı gözüküyor.
Ya ben bütün gün evde olduğum için bu kadar fazla çözebiliyorum.
E işte sev gözüküyoruz. Bunlar bozukluk var da neyse.
Tamam ben burayı yapacağım.
Bu sene iyice.
Bu senenin
Bir tane başım vardı.
İngilizce çözdüm. İngilizce hatırlıyorum. İngilizce kolay zaten.
No!
İngilizce
No!
Sözel kolay.
Merhaba sosyal.
Aa, kanka sen bir kat daha mı yapıyorsun? Ba.
Zaten yılları çözemez.
Boş ver.
Dın dın dın.
Bir şey olmaz. Çok kolay, çok eğlenceli bence.
Tamam.
Şey, bu yıl sorular zordu ama yüzdelikleri de çok şey.
Burası kat. Bu kadar.
Düşüyor.
Ha bu sefer 5 soru çözüyorum.
Kanka ben merdiveni yapacağım.
İnsan matematiği çok zor diyor. İlk 5 sonu 5 zor.
Kanka merdiven iskele olsun.
İlk altı her zaman. İlk altı herkes de kolaydı galiba.
Normal merdiven olsun.
Değil mi? İlk altı soru. Altı soru
Neyse iskele olsun.
Lan oha.
kolaydı, altı soru zor, gerisi ortaymış.
Lan lan. Lan bu ne?
İskele. Nereye girdin lan? Oğlum era
Ezrail'e süzülüyorum şu an. Oh.
kafanı buldum.
Boran baban çağırıyor.
Tamam.
Lan kanka şuna baksana, bir boşluk.
Kanka bunu böyle bir eller misin o arada?
Ben Her gün her ders bitti ama her gün matematik, fen, Türkçe kesin banka çözüyordum. Yani bir de şöyle bir şey var. Benim öğretmenlerim okulda da mesela biz haftada 4 Türkçe derse giriyorsak bir günü full hoca Türkçe iki ders işleminde falan.
Neyse arkadaşlar, bir video ara vereceğim. Videoya devam edeceğiz.
Bak şöyle tık tık tık. Bütün özellikleri yok.
Neyse arkadaşlar, kayda devam ediyoruz.
Çünkü ezberliyorsun. Tekrar etmiyorum.
Ben Boran'ı bekliyordum.
Edersen unutmazsın, etmezsen
Boran oradayım.
Başlarım gibi yapmayın.
Onlardan soru çözüyorsun.
Nerede?
Ya şimdi ben ezberliyordum, sınava giriyordum, yazılıydı zaten.
Ya ben o bloğu ben koyacağım.
Bir olayım yoktu.
O bloğu ben koyacağım, anladın mı?
8'de ona gerek yok.
Bu arada 10 dakika 23 saniye mi olmuş öyle bir şey.
Bana şey yok. Üniversite
8'de yazılıları kasmaya gerek yok. Zaten her şeyi çalışmış oluyorsun. Yazıya giriyorsun.
Aynen 8 her şekilde yazılı götürürsün.
Evet. Git buradan sinek ya. Neyse.
Ya öyle yazıların LGS ile alakası yoktu mesela.
Neyse arkadaşlar, çok özür dileriz.
Kadın klasik yaptı ya. Matematik sınavı klasikti ya.
O güzeldi.
Boşlukluydu lan, boşlukluydu.
Lan lan bana bir şey oldu, sunucuya bağlı.
O oyundan ayrıldım.
Lan tamam tamam.
Bağlantı kesildi. Bir daha gir. Bir daha gir.
Salak zaten hep test soruyor.
Bir daha gir. <laughs>
Kitap ne işlemden puan alırsın, keskin işlemden puan
Neyse.
Bağlantı kesildi birden.
alamazsın.
İşte klasikte bir de ben hani 19'un 9 gibi görevli mal olduğum için.
O da var şans.
Onlar da şey gibi baktım bana.
Ne? Niye yüklenmiyor? Tamam buraya.
Gireceğim katılabilir.
Yok mu?
Benim bitmeye başlayınca
Nasıl yok? Anam. <laughs>
Yani öyle birinci, ikinci üniteden sonra
Arkadaşlar bu videoyu sonra devam ettirsek olur mu ya?
Yok.
ama çözmek
Tövbe tövbe.
Dur be.
İkinci kolay bu arada. Birinci, ikinci, üçüncü ünite bayağı kolay.
Aa,
No.
cidden mi kanka ya? Cidden mi ya? Bana ne?
Hadi videoyu.
Zaten basit.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu sonradan devam edeceğiz.
Ben de soruları çektim. Banka soruları
Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Basit metinler hiçbiri yoktu.
Hoşçakalın.